Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, olay olay olay, Leobersdorf'ta büyük olay var. Beyaz Cuma, evet efendim, beyaz bembeyaz kampanyasıyla sizlere sesleniyoruz. otuz dokuz euro ve televizyon hediye ediyorsunuz. Cengiz Bey, bunu nasıl yapıyorsunuz? Olay olay haber diyorum, Beyaz Cuma.
Evet, e, siyah cuma değil, beyaz cuma. Cuma günleri Hindi Aria'dan ve King Phone'dan evet. iki tane kayıt yaptıran müşterilerimize televizyon bedava. İki tane telefon alana televizyon bedava.
Evet, White Drive. White Drive. <laughs>
Evet, beyaz cuma diyoruz.
Beyaz Cuma diyoruz. Bugün enerji dolu geldik Cengiz Bey'le. Arya Hindi ve King Phone Point sizler için burada ekranlar önünde efendim, inanılmaz ama gerçek. Bembeyaz kampanyası otuz dokuz euro, iki telefon kayıt, bir televizyon hediye. Ve bir şey daha var. Şöyle çevirelim mi Cengiz Bey? Şöyle çevirelim. Olay olay. Burada olaylar devam ediyor Leobersdorf'ta ve Arya Hindi'de efendim. on yedi euroya on yedi gigabayt ve bir telefon hediyedir. Böyle midir Cengiz Bey?
Evet, e, sizin de görmüş olduğunuz gibi on yedi euroluk tarifte de on yedi gigabayt interneti, sınırsız telefonu ve sınırsız S M S ile Huawei'ler, A beşler, A üçler bedava.
Daha ne olsun efendim? Çıkın çıkın gelin. Beyaz kampanyasına, on yedi euroluk kampanyaya buyurun gelin. iPhone, iPhone, iPhone değerli izleyicilerimiz artık hayalde değil, elimizde. Sadece otuz dokuz euro. Ve bunun daha neleri var Cengiz Bey'den öğreneceğiz. Bu kampanya sadece on ikinci aya aittir. Sakın kaçırmayın diyorum ben. Evet Cengiz Bey, mikrofon sizde, ekranlar sizde efendim.
Evet. elli gigabayt internet, Avusturya içi sınırsız telefon, sınırsız S M S, Avrupa ve Türkiye dahil iki yüz dakika Türkiye'ye, Türkiye'den buraya da telefon edilebiliyor.
Evet. Evet.
Sadece otuz dokuz doksana. iPhone'lar sıfır. Kingphone'un şubelerinde, Hindarya'nın Praterstraße elli üç numara ve Stockerau şubesinde de mevcuttur. Bütün renkler, e, iPhone yedilerin, e, şubelerimizde de mevcuttur.
Seçin seçin alın efendim. Avusturya Günlüğü tüm hızıyla devam ediyor.
Step, step.